Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle port bagaj nasıl sökülür, nasıl takılır, bir port bagaj alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Port bagaj aldığımızda yani ihtiyacımızı görmesi için ne gibi özellikleri olması lazım? Bunlarla ilgili teknik detaylar paylaşacağım. Özellikle erkeklerin daha çok dikkatini çeken bir konudur bu port bagaj. Port bagaj özellikle uzun yolculuk yapanlar için kesinlikle arabada olmazsa olmazlardan birisidir. Yani araç içerisi, özellikle araçlarınız küçükse eğer, araç içerisinde çok fazla bagaj hacminiz yoksa, dolayısıyla bagaj hacmini artırmak için aracın tavanına yapılan bir uygulamadır bu. Port bagajla ilgili kafanıza takılan sorular olursa yorumlara yazarsınız. Bilgimiz dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hadi bakalım nasıl montajı yapacağız, birlikte görelim. Evet, şimdi port bagajımızı ardiyeden çıkaralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi port bagaj satın aldığınız zaman gördüğünüz gibi mevcut haliyle bu şekilde alıyorsunuz ve yanında bu port bagajı araca tutturmak için bu şekilde kilitler var. Benim port bagajım 320 litrelik bir port bagaj. Bu port bagajı ben internetten görmüştüm. Yalnız direkt internetten almadım bu port bagajı. Çünkü benim şöyle bir durumum var. Biz özellikle araçta kalıyoruz. Yani bir geziye gittiğimiz zaman ben, eşim ve iki kızımla birlikte araçta uyuyoruz. Dolayısıyla araç içerisinde yani yatma sistemi dışında herhangi bir şey istemiyoruz. Dolayısıyla gidip yerine görerek aldım.
Seçerken de benim önceliğim şöyle oldu. Bu port bagajın içerisinde bizim şimdi şöyle söyleyeyim, bizim 3 adet valizimiz var. Birisi, ikisi kızlara ait, birisi de ben ve eşimin eşyalarımızı koyduğumuz valiz. Dolayısıyla bu 3 valizin bu port bagaj içerisinde sığması gerekiyordu. Ben de ne yaptım? Önceliğim o 3 valizin bu port bagaja sığması gerektiği için valizleri satın alacağım yere götürdüm. Port bagajın içerisine yerleştirdim ve valizler port bagaja sığdı ve ona göre seçtim, aldım. Yani kafama göre almadım. Çünkü benim önceliğim o 3 valizin bu port bagaja sığmasıydı. Siz de kendinize göre, yani koymanı düşündüğünüz eşyalara göre bunu matematiğini yapmanız gerekiyor. Yani mesela kafanıza göre ucuz diye bir port bagaj alırsınız. Ve bu port bagaja koymak istediğiniz şeyi sığdıramadığınız zaman o zaman port bagajı almış olmanın bir anlamı kalmaz. Port bagajlar da değişik değişik. Yani kimisi daha dar ve uzun, aracın üstünü tamamen kaplayabiliyor. Kimisi de benimki gibi biraz yani dar, yani uzun değil ama yüksek, tabut bagaj gibi. Bunu da seçmemin sebebi dediğim gibi valizlerin, çünkü valizleri özellikle doldurduktan sonra biraz daha yükseliyor, daha kalınlaşıyor. Bunun içine yeteri kadar sığmasını düşündüğüm için böyle yaptım. Efendim kızım. Şu an biraz işim var kızlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şöyle bir durum var. Dediğim gibi port bagajlar kimisi uzun. Hani aracın üstüne tamamen kaplayacak şekilde. Kimisi kısa. Benim port bagaj biraz kısa ve yüksektir. Hani çok tipi çok bakınca çok estetik görünen bir port bagaj değil ama benim buradaki birinci amacım estetikten ziyade iş görebilmesiydi. Dolayısıyla port bagajı bu şekilde seçtim. Yani çünkü valizleri doldurduğumuz zaman valizler biraz daha şişiyor. Dolayısıyla kapanması gerekiyor. Dolayısıyla yüksek bir port bagaj seçtim. İkinci olarak kısa seçmemin bir sebebi de aracın üstünün bir kısmının cam tavan, bir kısmının da açılabilir olması. Çok fazla öne gelsin istemedim. Yani cam tavanın üzerini kapatmasını istemedim. Ona göre bir port bagaj seçtim. Düşündüğüm gibi, söylediğim gibi yani düşündüğüm 3 adet valizi alıyor bu port bagaj ve ayrıca hatta biraz yerde kalıyor. Durum böyle. Siz de dediğim gibi alacağınız zaman bunları kesinlikle matematiğini yaparak alın. Eğer içerisine koymak istediğiniz bir şeyi port bagaja koyamıyorsanız dolayısıyla o port bagaja verdiğiniz paraya yazık olur. İşlevini yapamamış olur. Port bagajın ayrıca kilit mekanizmasından size bahsedeyim. Burada Gördüğünüz gibi bir tane de orada var. İki delik var. Bunlar şu buradaki bu kilit mekanizmaları o yuvalara geçiyor. Ayrıca burada kilit mekanizması var yine. Kilitleyebiliyorsunuz port bagajınızı. Yani içerisine koyduğunuz şeylerin hem güvenli bir şekilde kalması için hem de hareket halindeyken açılmasını engellemesi için böyle bir mekanizması var. Dediğim gibi yanında bu bağlantı kelebekleriyle birlikte geliyor. Evet, şimdi biraz da araçta neler olması gerek onlardan bahsedeyim size. Port bagajın bağlanabilmesi için bir kere bu kenar çıtalarının olması lazım. Yani port bagajı bağlamak için iki aparat gerekiyor. Birisi tavan çıtaları, yani şu gördüğünüz dikey bir ve diğer taraftaki iki tavan çıtaları. İkinci olarak da ara atkılar. Bunlar da ara atkılar. Bunlar şöyle, birçok arabada araba aldığınız zaman bu tavan çıtaları zaten mevcut oluyor. Tavan çıtalarına göre siz kendiniz bu ara atkıları alıyorsunuz. Ara atkılar araba modeline göre değişebiliyor. Araba modeline göre alabiliyorsunuz. Benim bu aldığım ara atkılar universal ara atkıydı. Yani bunlar daha uzundu. Ben arabaya göre bu içinden kestirebiliyorsunuz. Kesip şu kılıfları takıyorsunuz. Ben şuradan bir yerde, normalde bu kadar falandı yani uzundu benim, şuralara falan geliyordu. Kestim ve şunu geçirdim. Bu şekilde ayarlamış oldum burayı. Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi mesela bazen araç alıyoruz. Araç aldığımız zaman hani başıma geldiği için söylüyorum. Bu çıtalar, tavan çıtaları üzerinde olabiliyor. Kesinlikle tavan çıtalarını kontrol etmeden port bagaj bağlaması yapmayın. Çünkü ben bir önceki arabam vardı benim, Citroen Berlingo. Onda tavan çıtaları var demiştim. Şu ara atkıları aldım, getirdim, ara atkıları taktım. Port bagajı bağlarken bir baktım şunlar koptu buradan. Şuralardan koptu, açıldı. Allah'tan montaj yaptığım sırada koptu bunlar. Çünkü araç belli bir hızla yolda giderken kesinlikle tehlike arz eder. Dolayısıyla kazaya sebebiyet verebilirsiniz. Bunu güvenli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Çünkü şey yapılıyor bunlar, aksesuar niyetiyle kullanılabiliyor. Aksesuar niyetiyle kullanıldığı için bunları şey yapılabiliyor. Sadece silikonlanabiliyor ya da böyle çok basit bir şekilde şöyle çektiğiniz zaman kopabiliyor. Bunun kesinlikle güvenli bir şekilde burada durduğundan emin olmanız gerekiyor. Evet. Şimdi port bagajın bağlamaya geçelim. Port bagajın montajına geçelim.
Evet, portbagajın montajı için yapacağımız şey şu. Bu gördüğünüz kelepçeyi alttan geçireceğiz. Daha sonra şu kapağı üstten takıp gördüğünüz bu kelebek bijonlarla da sıkacağız. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde pratik bir şekilde montajını gerçekleştirebiliyoruz. Size tavsiyem bütün bu kelepçeleri bitirdikten sonra sıkma işlemine geçin. Çünkü birazcık bazen oynatma, sağa sola çekme durumu gerekebiliyor.